Biz projelerimizi yaparken atık yağların da çevreye ne kadar zararlı olduğunun bilincini aşılamak üzere bu sosyal sorumluluk projesini başlatmaya karar verdik. Ev tipi atık yağların dönüşümüyle Arap sabunu elde etmeye üzerine bir proje bu. Teknopark'ın da desteğiyle biz ev tipi atık yağların biriktirilmesiyle yağ getirenlere Arap sabunu vermeyi planlıyoruz. Bunun dışında bu projeyle beraber Trakya Üniversitesi'nde kimya bölümü, kimya teknolojisi ya da yağ teknolojisi bölümlerinde öğrenci olan arkadaşlarımızın bu projede çalışarak hem sektöre yönelik tecrübe edinmesini sağlayacağız, hem de bu üretimde, bu sosyal sorumluluk bilincinin aşılanmasında onları da dahil etmiş olmayı planlıyoruz. 500 gram yağdan yaklaşık 500 gram Arap sabunu çıkıyor. Arap sabunu yapımında atık yağ, potasyum hidroksit, saf su ve gliserin kullanılmakta. Kesinlikle aile bütçelerine katkı sağlamış olacaklar. Aynı zamanda evlerinde kullandıkları deterjan ham maddesi olan Arap sabununun doğal içerikli bir deterjan kullanmış olacaklar. Arap sabunu kullanarak da aynı zamanda çevreye de zarar vermemiş olacaklar. Çünkü normal bizim marketlerden aldığımız deterjanların birçoğunun içinde yüksek kimyasallar vardır. Dolayısıyla onların da bir miktar önüne geçmiş de olacağız bu sayede.